Eymen'le birlikte çadır aldık. Çadırımızı kuracağız. Gel Yusuf Eymen gel. Evet arkadaşlar bakın. BİM'den aldığımız North Pacific çadırımızı bugün açacağız. Değil mi oğlum? Bana bak. Hayır, üstüne basılmaz. Üstüne basılmaz. Şimdi kameramanımıza veriyoruz. O bizi çeksin. Evet arkadaşlar, kutusundan çıkardık. North Pacific BİM'den aldığımız çadırımızı. İki tane ip var böyle. Bu sene Yusuf Eymen'le hep gezmeye gideceğiz, kampa gideceğiz. Şimdi bu iki tane ipi böyle sıkıca tutun. Daha sonra yukarı doğru çekiyoruz. Olmadı. Çünkü gücümüz bitti. Hop çektik tam şu araya. Yakınlaşır mısın? Bak buraya böyle tak diye girecek şu. Buraya böyle yuvasına girecek. Sonra bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, çadırımız böyle kocaman bir şey çıktı. Evet, yakından bakalım şimdi. Yusuf Eymen durmuyor, sürekli zıplıyor. Etrafını gezdirelim şöyle. Bakın arkadaşlar. Kocaman çadır. Evet. Burada ayaklarını sabitleyeceğimiz yerler var. Demirlerimizi oraya koyacağız. Burada bir tane sinekliği var. Yusuf Eymen'e selam verelim. Babacığım. Ne yapıyorsun sen? Selam. Evet. Bakın arkadaşlar. Çok güzel, çok büyük çadırımız var. Şimdi içine bakalım. Hayır gel. İçeri, içeri gireceğiz. Hadi gel. İçeri gireceğiz. Arkadaşların içine göstereceğiz. Evet arkadaşlar bakın. Kocaman. Evet, çadırımız kocaman. İki kişi çok rahat sığar. Yusuf Eymen bile sığar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Çadırımızı kurduk. Üst tarafı böyle bir kumaşa sahip. Böyle su geçirmez gibi, rüzgar geçirmez gibi. Altı da kesinlikle kalın, böyle çuvalvari bir yapıya sahip. Şimdi diğer ürünlerimize bakalım. Bir tane yine matımız var. Matımızı sıfır açıyoruz. Evet, görüyorsunuz. İki tane mandal yeri var. Buradan nasıl yapmışlar? Böyle açıyoruz herhalde. Nasıl bir şey bu, anlamadım. Ha, lastikler varmış arkadaşlar bakın. Böyle tak tak açıyoruz. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Atıyoruz. Evet. Mat biraz küçük gibi geldi. Biraz daha iyi olabilirdi. Alt taraf soğuk geçirmez kesinlikle. Evet. Bunu da içine atarsak bakalım hemen.
Gel. Burada da bağlanacak yerleri var. Bakıyoruz ama bunlar nasıl bağlanacak bilemiyorum. Neyse. Daha sonra onları araştırırız, bakarız, öğreniriz. Şimdi de şöyle sıkıştıralım. Evet. Bakın arkadaşlar. Babacığım hadi tut, aç. Aç. Hadi gel. Aç. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Aç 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 aç. Yusuf hemen. <laughs> Hadi oğlum tut. Kaçtı mı elinden? Ah. Hadi tut. Hah. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu, çadırın içine tam yerleşti. Matımızı da böyle gösterdik. Şimdi de diğer kamp ürünlerimize bakalım. Bunu biz aldık. Bu bize vardı. Kesinlikle bunu da tavsiye ederim. Her türlü iş görüyor. Gördüğünüz gibi oturuyoruz. Bir tane BİM'den aldığımız yine North Pacific'in baltası var. Altta da kılıfı var. Evet, bunu açalım şimdi. Evet, yırttık. Güzel bir şekilde bakalım. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Kesinlikle keskin olabilir. Bunu atalım. İki tane koruması var. Gördüğünüz gibi. Bunları kesinlikle kaybetmeyin. Cebimize koyalım. Evet. Küçük olduğuna bakmayın. Keskin. Evet. Denedik arkadaşlar. Çok keskin. Elimize bakalım. Evet. İple de sarmışlar. Elden kaymasın diye sağlam bir şeye benziyor. Burada kılıfı. Kılıfına bakalım. Şöyle. Evet. Bence güzel. Biraz daha büyük olabilirmiş. Hatta şimdi deneyebiliriz. Bir tane ağaç bulalım. Evet arkadaşlar gelin. Bir bakalım. Gayet evet iş görüyor arkadaşlar. Çok büyük bir şey beklemeyin. Ama gördüğünüz gibi gayet başarılı. Tavsiye ederim arkadaşlar. Biraz daha dediğim gibi büyük olabilirdi. Hemen kılıfına koyalım. Evet. Koyduk. Bu da güzel. Ve son. Fenerimiz kesinlikle şart arkadaşlar. Akşam özellikle kamp yerlerinde mutlaka vazgeçilmeyen ürünlerden bir tanesi olan ışık.
Arkadaşlar çıkardık fenerimizi. Şimdi bakalım nereden yanıyor. Aa, yanmıyor. Acaba pil yuvası nerede? Bakalım. Pil burada mı? Pil burada olabilir mi? Nasıl açacağız bunu? Arkadaşlar üç tane küçük kalem pil. Küçük olanlardan, ince olanlardan varmış ama bizim yanımızda yok. O yüzden şu anda bunu gösteremeyeceğim. Ama genel itibariyle çok güzel. Hem bir, iki, üç tane ışık yeri var. S O S tuşu var. Hem kırmızı hem beyaz yanıyor. Çok güzel. Biraz araştırdım. Lastiği de kuvvetli duruyor. Kesinlikle tavsiye ederim bunu da. Ama gördüğünüz gibi çadırımız harika. Bu sene bizlere çok güzel piknikler, kamplar yaşatacağı kesin. Hatta şöyle videomuzun sonuna doğru çiçeklerden biraz göstereyim sizlere. Böyle sarı çiçekler. Evet arkadaşlar bakın. Doğamız harika. Burayı kesinlikle sizlere tavsiye ediyoruz. Neresi olduğunu sorarsanız da burası Yalova'nın Elmalık köyü. Üst tarafları dağlık yerler. Kesinlikle tabi. Buradan Eymen'e bir daha bakalım. Babacığım bakar mısın buraya? Hadi gel. Öp bir tane, bay bay de. Bay bay de. Evet, o çok mutlu şimdi. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Ve kesinlikle abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.